Selam arkadaşlar. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Şimdi aslında bugün Burhaniye'den bu kamerayı aldıktan sonra ilk çekimimi şeyde yapacaktım. Bu Güre köyünün üstünde Kaz Dağları'nda Kavunbacılar köyü var. Bu Sarı Kız'ın köyü. Ama bu şeye giderken bir traktör gördüm. Böyle tarihi şeylere de ben çok meraklı olduğum için çekmeden duramadım. Yani mecburen durdum. Dedim şunu çekeyim. Evet. Tarihi bir traktör gerçekten çok iyi korumuşlar. Çok iyi bakmışlar. Inter McCormick marka ve güzel de toplamışlar traktörü. O zamanlar böyleymiş. Plaka tabii sonradan öyle yazılmış. Yoksa böyle bir gerçek plaka yoktur. Bu zaten müzelik, müzelik traktör. Şöyle biraz bakıp inceleyeyim. Ben meraklıyım böyle eski makinelere, eski traktör olsun, eski araba olsun. Ne kadar kocaman şeyi var, motoru var. Biraz şanzımanı şeyi. Bak bu vitesi herhalde şuradan ayarlıyor. Ha, eskiden traktörler böyleymiş. Bak şey bile var, arkada şanzımanın mili bile var. Bununla tarım makinelerini herhalde çalıştırmak için. Arkaya lamba da koymuşlar tabii o zaman bu freniydi, debriyajıydı burada. Gaz şu herhalde. Gazı bu. Bu fren, bu debriyaj. Bu da vites. Şu da vites. Evet, tarihi traktör. Gerçekten çok güzel yani. Bunları böyle korumaları böyle çok hoşuma gidiyor. Gerçekten böyle eski arabalar olsun, eski kamyonlar olsun, eski böyle traktörler. Gerçekten müzelik bunlar artık ya. İyi ki korumuşlar yani, hurdaya murdaya gitmemiş. Yoksa çoğu hurdaya gitmiştir yani.
Zamanında bu o zamanlar hangi yıllarda kullanıldıysa bilmiyorum ama 30'lu yıllarda mı 40'lı yıllarda mı kim bilir ne kadar modern. O zaman böyle traktörle tarım yapmak ne demek ya? Öküzden, öküz sabanından, beygir sabanından traktör demek. Oho, süper bir şey demek o zamanlar. Burası arkadaşlar Güre Köyü'nün sahil kısmı. Eski tarihi binalar. Şunu restore etmişler bu binayı, restoran yapmışlar. Neymiş? Times Palace Restaurant. Şimdi yolun öbür tarafına geçeyim. Yolun öbür tarafında çok eskiden kalma tarihi şeyler var. O zaman şimdi mesela belediyenin işlettiği Afrodit Termal Oteli var. Bundan binlerce yıl önce de burada termal varmış. Mesela kalıntıları burada var. Onu göstereyim. Zaten buraları çektikten sonra da biraz sonra şeye çıkacağım. Kavurmacılar Köyü'ne çıkacağım. Sarıkız'ın köyüne. Orayı da çekeceğim. İşte bu eskiden kalan yıkıntılar bunlar. Burası şeymiş. 1500-2000 yıl önce hamammış. Termal su hamamı. O zamanlar da buralardan sıcak sular çıkıyormuş. Bak zaten caddeye bile ne demiş? Kaplıca Caddesi. Buralarda hamamın gene kalan tarihi kalıntılarını koruma altına almışlar. Böyle. Evet. Tarihi şeyleri koruma altına almışlar. Şuradan bakarsam, şöyle yakınlaştırırsam tam çekmiyor güzel ama şeyler var. Tarihi kalıntılar var. Onlar koruma altına alınmış. Şöyle kapatmışlar. Şöyle uzaktan çekeyim. Evet, bu üstü şeyle kaplanmış çatı gibi olan yer koruma altına alınmış.
Burada da yine belediye güzel bir sanat etkinliği yapmış. Ne diyor? Doğayı sev, yeşili koru, kediye mama ver. Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Ve içimden sen geçersin, bitmek bilmezsin. O gelmez artık dedi. Nereden biliyorsun dedim. Gidişinden belliydi dedi Sabahattin Ali. Herkese içindeki iyilik kadar iyi bir hayat dilerim. Şimdi sen kalkıp gidiyorsun, git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyor. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin. Oysa Allah bilir, bugün iyi uyanmıştık. Sevgiyeydi ilk açılışı gözlerimizin, sırf onaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma uzun uzun ötmüştü. Bir sevişmek gelmiş bir daha gitmemişti. Yoktu dünlerde, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim işte şuracıkta çarpıyordu. Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi. Şurada da etin çoğalıyordu dokundukça lafların. Öyle düzeltici, öyle yerine getiriciydi ki sevmek. Ki Karaköy Köprüsü'ne yağmur yağarken bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya. Bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başınaydı doymamız. Seni bir kere öpsem, ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpeyim desem, üçün boynu bükük. Yüzünün bitip vücudunun başladığı yerde. Sonrası iyilik, güzellik. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Evet, Güre'nin sahil tarafında böyle buralar. Şimdi orada Sabahattin Ali'nin şiirini de yazmışlar. Çok güzel yapmış Edremit Belediyesi. Şimdi bir gün aslında programımda var. Sabahattin Ali'nin Edremit'te yaşadığı evi var. Halen koruma altında duruyor. Edremit Belediyesi ona bir Sabahattin Ali Müzesi yapacaktı. Onu da bir gün gideceğim, çekeceğim ve paylaşacağım. Şimdi burası dediğim gibi tarihi hamam binlerce öncesinde, binlerce yıl öncesinden kalma. O zamanlarda da burada termal sıcak sular varmış. Burada liman hamam olarak kullanılıyormuş.
Şimdi buradan Kavurmacılar Köyü'ne gideceğim. Bir de Kavurmacılar'da Sarı Kızın Köyü'nü çekeyim. Arkadaşlar, videolarıma, kanalıma destek olmak açısından abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz, beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu tarihi traktörü çekerek başladı. Videomu da Kavurmacılara giderken buradan bu tarihi traktörü çekerek sonlandırayım. Çok güzel ya, şuna bak ya, ne kadar şirin ya. Ben çok seviyorum böyle tarihi şeyleri. Inter'inmiş, McCormick. Orijinal bir şey, yani güzel toplamışlar. Toplayana, koruyana Allah razı olsun yani, böyle şeyler önemli ve değerli. Evet arkadaşlar, burada videomu bitiriyorum. Herkese sağlık, mutluluk ve huzur dolu sağlıklı günler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.